Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine basit eşitsizlik konu başlığıyla devam ediyoruz. Bu videoda birinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda A sıfırdan küçük olmak üzere demiş, eşitsizlik verilmiş, hangileri her zaman doğrudur? Şimdi A negatif bir sayıda olduğunu söylemiş, B eksi C. Şimdi şöyle desek B eksi C değerimiz de negatif olursa eğer burası yine aynı şekilde negatif gelecek. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. Artı değer eksi değerden küçük olmuş olacak. Dolayısıyla burası yanlış olur. B eksi C'yi pozitif alalım bakalım. B eksi C'yi pozitif aldığımız zaman çarpımlarından negatif geldi. Negatif değer pozitif değerden küçük, bu sağladı. O zaman B eksi C'nin biz pozitif olduğunu, yani sıfırdan büyük olduğunu bulduk. Buradan C'yi karşı tarafa alabilirim. B de o zaman C'den kesinlikle büyük olacak. Negatif mi pozitif mi olduklarını bilmiyoruz. Sadece A'nın negatif olduğunu biliyoruz. Burada B eksi C değerinin sadece pozitif olduğunu biliyorum. Şimdi buradaki ifademize bakalım. Mesela A değerini B ile çarptığında aynı şekilde A çarpı C dediği zaman. Şimdi A sayısı mesela buradaki ifademize bakalım. B C'den küçük büyüktü. A sayısıyla yani negatif bir sayıyla çarptığım zaman ben eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarptığım için A sayısıyla eşitsizlik yön değiştirecek ve A çarpı B A çarpı C'den küçük olacak. O yüzden birinci öncülümüz kesinlikle doğru. B ile C'nin toplamı sıfırdan küçük demiş. Şimdi biz B ve C'nin negatif ya da pozitif olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla toplamları pozitif de olabilir, negatif de olabilir. İkinci öncül her zaman doğrudur diyemem. C'nin sıfırdan büyük olduğunu söylemiş. Bunu da dediğim gibi bilmiyoruz. Sadece biz bu eşitsizlikten A ile ilgili olan A birinci öncülü yorumlayabiliriz. Dolayısıyla bu da yanlış olur. O yüzden de cevabımız yalnız birden A şıkkı gelir. İkinci soruda A ve B gerçel sayıları için eşitsizliği verilmiş. Buna göre B'nin alacağı tam sayı değerler toplamı kaçtır? Şimdi bu eşitlikte bir içler dışlar çarpımı yapsak üç B eşittir dört A gelecek. Eşitsizlikte sadece A'nın aralığını vermiş. dört A'yı elde edelim. dört ile çarptığımız zaman eşitsizliğin tamamını yirmi küçüktür dört A küçüktür. Burada da altmış sekiz gelecek. Şimdi biz B'nin aralığını istiyoruz. O zaman şöyle diyelim, dört A yerine üç B yazabilirim. Artık burası üç B. üç B değeri yirmi ile altmış sekiz arasında. Biz B'nin değerini aradığımız için her tarafı üçe böldüğümüz zaman yirmi bölü üç küçüktür. B küçüktür altmış sekiz bölü üç geldi. Şimdi bu aralıktaki B'nin alabileceği tam sayı değerleri yirmi bölü üçe baktığımız zaman burası altıdan biraz daha büyük bir sayı. Dolayısıyla B değerimiz yedi ile başlayacak. altı ile başlamayacak. yediden başlayacak. altmış sekiz bölü üç dediğimiz zaman burada da şöyle dersek mesela burada yirmi yedi değerini almış olsam yirmi yedi çarpı üçten büyük bir değer gelecek. O zaman burada yirmili bir değer düşündüğümüz zaman yirmi iki düşünsek mesela altmış altı. Yani buradaki değerimiz aslında yirmi ikiden biraz daha büyük bir değer. Dolayısıyla yirmi iki bundan önce geldiği için B değeri yirmi iki değerini de alabilir.
yedi ile yirmi iki arasındaki bütün tam sayı değerlerini alabiliyor. Bizden bu değerlerin toplamını istemiş. yediden yirmi ikiye kadar olan tam sayı değerlerinin toplamı. Bunun için de şöyle diyelim, terim toplamı formülünü hatırlayabiliriz. Terim sayısı çarpı son terim artı ilk terim bölü iki. Bu kuralı kullanacağım. Terim sayısını bulalım öncelikle. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer gideceği için bir artı bir gelecek. Buradan da on beş artı birden on altı tane terim var. Yani terim sayısı on altı geldi. Son terim artı ilk terim yirmi iki ile yediyi topladık. yirmi dokuz bölü iki gelecek burası da. Son terim artı ilk terim bölü iki. Sadeleştirdik sekiz. yirmi dokuz çarpı sekiz de cevabımız olacak. Buradan da iki yüz otuz iki değerine ulaşmış oluyoruz. Üçüncü soruda eşitsizliğin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi e, bu eşitsizlikte paydadaki eksi ikiden kurtulmak için öncelikle eşitsizliğin her iki tarafını eksi iki ile çarpalım. Buradan eksi ikiler sadeleşir. kırk beş eksi a gelecek. Eksi on altı a. Şimdi negatif bir sayıyla çarptığımız için de eşitsizlik yön değiştirecek. Daha sonra e, burada eksi on altı a'yı karşı tarafa aldığımız zaman on beş a olacak, küçüktür. kırk beşe diğer tarafa aldım. Eksi kırk beş. on beşe böldüm. A değerimiz eksi üçten küçük. Alabileceğim büyük tam sayı değeri demiş. Eksi üçten küçük en büyük tam sayı değeri de alabileceği burada eksi dört geldi. Dördüncü sorumuza bakalım. Olduğuna göre demiş x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bize y'nin aralığını vermiş. Biz aralık o zaman x'in aralığını elde etmemiz lazım. Yani buradaki eşitsizliği x'e çevireceğiz. Bunun için şöyle yapalım. Buradaki y'yi yalnız bırakırsak eğer üç y eşittir bir eksi iki x gelecek. Şimdi üç y yerine bir eksi iki x yazabiliyorum. O zaman burada üç y'yi elde etmek için her iki tarafı, her tarafını üç ile çarpacağım. Eksi üç küçüktür üç y küçüktür altı. Artık üç y yerine bir eksi iki x yazabilirim. Eksi üç küçüktür. Burada üç y yerine bir eksi iki x yazdım. Küçüktür altı. Amacım da artık burada x'i yalnız bırakmak olacak. Bunun için öncelikle buradaki birden kurtulalım. Her taraftan bir çıkarttığımız zaman eksi dört küçüktür. Eksi iki x küçüktür. Buradan da bir çıkarttık. beş geldi. Daha sonra her tarafı eksi ikiye böldüğümüz zaman burası iki. Negatif sayı böldüğümüz için eşitsizlik yön değiştirdi. X kaldı. Burası eksi beş bölü iki. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. ikiden bu aralıkta olduğuna göre alabileceği en büyük tam sayı değeri de burada bir değeri olur. Beşinci soruda x, y, z birbirinden farklı üç pozitif tam sayıdır. Buna göre x, y, z toplamının en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapalım. Burada eşitsizlikte mesela paydadaki y'den kurtulmak için eşitsizliğin her iki tarafını y ile çarpsam burada y'ler gidecek. X eksi y büyüktür dört y gelecek. Eksi y'yi de diğer tarafa alırsam x büyüktür beş y. Aynı işlemi burada yapalım. Her tarafı burada z ile çarptığımız zaman z'ler gidecek. Y artı z küçüktür beş z olacak. Z de diğer tarafa aldım. Y de dört z'den o zaman küçük gelecek.
Şimdi toplamının en küçük değeri için elimizde x'in beş y'den büyük olduğu var ve y'nin de dört z'den küçük olduğu var. Buna göre şimdi şöyle değer yazsak, mesela buradaki toplamının en küçük olmasını istiyoruz ve birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Z değerimiz mesela bir gelmiş olsa çarpımları dört gelecek ve e, buradaki o zaman y değeri bundan küçük olacaksa alabileceği en küçük değer. Şimdi buradaki değeri de aynı şekilde sağlaması lazım. Mesela buradaki değer de x'in yine aynı şekilde olabildiğince küçük olması için y'ye olabildiğince küçük bir değer yazacağım. Buradaki dört o zaman e, farklı gelecekse ben mesela iki yazsam bir yazamam sonuçta y'ye. iki yazarsam iki değeri dörtten küçük. Y yerine iki yazarsam on, olabildiğince küçük yazabilmem için buraya on bir yazabilirim. Şimdi bu şekilde yazdığım zaman değerlerimiz bunlar geldi. Peki başka ne olabilir? Mesela ben y'ye bir desem burası bir gel, burası beş gelecek. beşten büyük x değerini altı alabilirim. Y'ye bir dediğimiz zaman buradaki değerimize bir küçüktür. O zaman dört olabilmesi için z'ye de o zaman iki diyebilirim ki sekiz gelmiş olur. Şimdi aldığımız değerler x altı, y bir, z de iki geldi. Topladığımız zaman şu an bunların toplamı dokuz. Biraz önce on bir olduğu için mesela değerlerin toplamı burada daha fazlaydı. on üç, on dörttü. dokuz geldi. Daha da küçük bir değer bulabilir miyiz? Burada mesela y'ye bir yazdık, z'ye bir yazdık. O zaman alabileceğimiz burada en küçük değer ya o buradaki toplam on üç, on dört burada gelmişti. on dört ile dokuz geliyor. Bunların arasındaki en küçük değer de dokuz olduğu için D şıkkı geldi. Altıncı sorumuza bakalım. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi bu eşitsizliği şöyle yapalım. İkili ikili gruplandırarak yapalım bunları. Mesela bu ikisinin eşitsizliğini çözdü, çözdüğümüz zaman dört x eksi on bir küçüktür iki x artı üç demiş. iki x'i diğer tarafa aldım. iki x kaldı. Eksi on bir diğer tarafa aldım. Artı on dört oldu. ikiye böldüğümüz zaman da x küçüktür yedi. Aynı şekilde buradaki e, ifadeyi de burada çözümleyebiliriz. iki x artı üç küçüktür üç x artı iki demiş. iki x'i diğer tarafa aldığım zaman x geldi. ikiyi diğer tarafa aldığım zaman bir geldi. Şimdi x değeri o zaman birden büyük, yediden küçük olmuş oldu. bir ile yedi arasında değer alacak. Tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Alabileceği değerler iki, üç, dört, beş ve altı. Topladığımız zaman da on, on beş, buradan yirmi değerini almış oldu. Yedinci soruda ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi x değerimiz eksi iki ile üç arasında, şimdi karesi demiş. Karesini aldığımız zaman şöyle yapıyoruz. Bu ifade eğer negatif ve pozitif aralığındaysa, yani bu aralıkta eğer sıfır değeri varsa biz bu eşitsizliğin karesini alıyorsak burada sonuçta mesela şöyle düşünün. Eksi ikinin karesi dört, yine pozitif değer. Hiçbir şekilde negatif değer gelmeyeceği için bu aralıktaki alabileceği en küçük değer, karesini aldığında alabileceği en küçük değer sıfırdır. O yüzden eğer aralıkta sıfır varsa biz karesini aldığımız zaman sıfır küçük eşittir şeklinde başlarız. Karesini aldık x kare ve bu aralıktaki karesini aldığımız zaman mesela eksi ikinin karesini aldık dört geldi. üçün karesini aldık dokuz geldi. Hangisinin karesi daha büyükse onu alıyoruz. üç dahil olmadığı için dokuz da dahil olmayacak. Dolayısıyla verdiği birinci öncül doğru.
Aynı şekilde karesini almış. Bu sefer eksi dört ile eksi bir. Bu aralıkta zaten e, sıfır değeri olmadığı için sıfırla başlamıyoruz birinci öncüldeki gibi. Direkt hangisinin karesi büyükse küçükse ona göre sıralıyoruz. Eksi dördün karesi on altı, eksi birin karesi bir. O yüzden bir ile on altı arasında olacak. bir dahil olduğu için, eksi bir dahil olduğu için burada da bir dahil. Eksi dört dahil olmadığı için on altı dahil değil. O yüzden ikinci öncül de doğru. Eksi üç ile eksi iki aralığında demiş ve küpünü almış. Burada yine aynı şekilde sıfır yok. Zaten küpünü aldığı için direkt bu ifadelerin küpünü alıyorum. Eksi üçün küpünü aldık. Eksi yirmi yedi. Eksi ikinin küpünü aldık. Eksi sekiz. Hangisi daha küçükse onu yazdık. Eksi üç dahil olmadığı için eksi yirmi yedi dahil değil. Eksi iki dahil olduğu için eksi sekiz dahil. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız da E şıkkı geldi. Sekizinci soruda A ve B iki tam sayıdır demiş. Buna göre B kare eksi A farkının en küçük değeri. Şimdi eğer A ve B sayılarının tam sayı olduğunu söylüyorsa direkt bu aralıkta A ve B'yi istediği şartlara göre değer yazıyoruz. Eğer bana tam sayı dememiş olsaydı, bunlar reel sayılar olsaydı veya hiçbir şekilde A ve B ile ilgili bilgi vermemişse direkt burada eşitsizliklerle işlem yapıyoruz. Yani bunu eşitsizliklerle elde etmeye çalışıyoruz. Ama eğer tam sayı olduğunu verdiyse direkt bu verdiği aralıkta istediğine göre değer yazıyoruz. Mesela ben bu ifadenin en küçük olmasını istiyorsam o zaman B'nin şimdi karesini alırken buradaki sonuçta B kare pozitif bir değer. Olabildiğince B'ye küçük bir değer yazacağım. Karesi, karesi en küçük değer gelmesi lazım. Mesela eksi bir ile bir aralığında tam sayılar demişti. Eksi bir alsam karesi bir, bir alsam karesi bir. Aralıkta bir de sıfır var. sıfırın karesi sıfır. Dolayısıyla daha küçük geldiği için o zaman B'yi sıfır alacağım ki sıfırın karesi sıfır geldi. Olabildiğince küçük yapacağım. Şimdi eksi a demiş. Burada da önünde eksi olduğu için a olabildiğince büyük bir değer gelsin ki ya da burada çarptığımız zaman eksiyle çarptığımız zaman olabildiğince küçük bir değer olması lazım. Şimdi A'nın zaten aralığını negatif değerler vermiş. Mesela ben bu aralıkta tam sayı eksi altı alabilirim. Eksi yedi alamam. Eksi üç alabilirim en büyük. En küçük de eksi altı alabilirim. İkisini de yerine yazdığımız zaman, yani A yerine burada eksi altı yazdığımız zaman burada eksiyle de çarpıldığı için artı olur. Eksi üç yazdığım zaman ise üç olur. Dolayısıyla daha küçük yaptığı için A değerini de buradan eksi üç almış olduk ve işlemin sonucunda üç bulduk. Dokuzuncu soruda A ve B iki tam sayıdır demiş. Kaç tane A B sıralı ikilisi vardır? Şimdi yine tam sayı dediği için istediğine göre burada değer yazacağım. A yerine yazabileceğimiz sayılar iki yazabiliriz, üç yazabiliriz. Buna göre şimdi A yerine iki yazdığımız zaman aralıkta kalabilecek şekilde mesela B yerine üç ile başlarız altı ve devam ederiz bu şekilde üç, dört, beş, altı şeklinde. otuz altı olacak şekilde o zaman B'ye ben en son on sekiz yazarım ki çarpımlar otuz altı yine bu aralıkta kalmış olur. Bunun dışında eğer A'ya üç yazarsam çarpımlarından mesela B'ye iki yazarsam altı bu aralıkta.
Bu şekilde devam ederiz. B'yi en son on iki yazarsam on iki çarpı üç otuz altı olur. Yine bu aralıkta. O zaman alabileceğimiz sıralı ikililer. A iki olduğunda B yerine kaç tane değer yazabiliyorum? üçten on sekize kadar on altı tane değerimiz var burada. on altı tane sıralı ikili buradan gelir. A üç olduğunda ise iki ile on iki arasında on bir tane de sıralı ikilimiz burada var. Artı on bir diyorum. üç olan A üç olan da on bir tane B değeri geliyor. O yüzden on bir artı on altıdan toplamda yirmi yedi tane sıralı ikili elde ediyoruz. onuncu soruya bakalım. Olduğuna göre demiş ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi burada e, aslında sekizinci soruda bahsetmiştim. Eğer x ve y ile ilgili herhangi bir bilgi vermiyorsa bize x ve y bir reel sayıdır olarak alıyorum. Ve burada eşitsizliklerle işlem yapıyoruz. Gidip de direkt değer yazmıyoruz. Y eksi üç x'i eşitsizlikten elde etmemiz lazım. Şimdi y değerimiz var zaten. Eksi üç x elde etmek için de bu eşitsizliğin tamamını eksi üç ile çarpalım. Buradan dokuz, eksi ile çarptığımız için eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi üç x büyük eşittir. Burada da eksi altı. Şimdi bunu küçükten büyüğe doğru yazalım. Eksi altı küçük eşittir. Eksi üç x küçük eşittir. dokuz geldi. Altına da tekrar buradaki y'nin eşitsizliğini yazacağım. bir ile dört aralığında y değerimiz var. Biz bunları taraf tarafa topladığımız zaman bu ortada tam istediğimizi elde ediyoruz. Y eksi üç x gelecek buradaki gibi. Bunları aynı şekilde topladık. Eksi beş küçük eşittir. Burada topladık on üç geldi. Yani istediği aralık burada eksi beş ile on üç aralığı. En büyük tam sayı değerini istediği için on üç de dahil. O yüzden de cevabımız C şıkkı geldi. on birinci soruda yine aynı şekilde x ve y'nin bize herhangi bilgi vermediği için x, y reel sayı. Dolayısıyla yine eşitsizliklerden yola çıkacağız. X kare ve y kare. Şimdi ikisinin de ayrı ayrı karelerini alalım. Eksi üç ile dört arada sıfır olduğu için bunda da yedinci soruda bahsetmiştim, açıklamıştım. Eksi üç ve dördün aralığında sıfır değeri olduğu için ben bunların karesini aldığım zaman her türlü negatif değer gelmeyeceği için alabilecek en küçük değer sıfır olacağı için karesini aldığımda sıfır küçük eşittir diyorum. Bu aralıkta sıfır geldiği için eğer sıfır yoksa sıfır küçük eşittir demiyoruz. Bunların karesini aldık. dokuz karesini aldım on altı. Hangisi daha büyükse sağ tarafı da onu yazacağım. sıfır küçük eşittir. X kare küçüktür. Hangisinin karesini aldık? Burada on altı. dört dahil olmadığı için on altı da dahil olmayacak. Aynı şekilde y'nin karesini alacağız burada. Y eşitsizliğinin. Yine bu aralıkta sıfır olduğu için aynı işlemi burada da yapıyorum. sıfır küçük eşittir. Y kare on altı burada karesi. Bunun karesi otuz altı. altı burada otuz altı daha büyük olduğu için otuz altı yazacağım. altı dahil olmadığı için otuz altı da dahil olmayacak. Şimdi benden bir de bunun eksi y kare dediği için ben bu eşitsizliği bir de eksiyle çarpacağım. O zaman sıfır eşitsizlik yön değiştirecek. Büyük eşittir eksi y kare büyüktür eksi otuz altı olacak.
Şimdi bu iki ifadeyi y kare, x kare ile eksi y kareyi toplayabilmem için de bunları aynı yönde alt alta yazacağım. Küçükten büyüğe olduğu için burada da küçükten büyüğe yazacağım. Öncelikle eksi otuz altı yazıyorum. Küçüktür eksi y kare küçük eşittir sıfır geldi. Taraf tarafa topladığımız zaman buradan eksi otuz altı, birinde dahillik var, birinde olmadığı için dahil almıyoruz. Topladık x kare eksi y kare. Burada yine biri dahil biri dahil olmadığı için yine almıyorum. Toplamları da on altı geldi. İfadesinin en küçük tam sayı değeri demiş. Eksi otuz altı ile on altı aralığında. Eksi otuz altı dahil değil. Dolayısıyla burada yazabileceğimiz en küçük tam sayı değeri eksi otuz beş, yani D şıkkı geldi. on ikinci soruda sıfır küçüktür x, x küçüktür y demiş. Yani burada x ve y değerlerinin pozitif değerler olduğunu vermiş. Y kare büyüktür x çarpı y olmak üzere işlem adımlarını takip ederek çözüm yapan bir öğrenci kaçıncı adımların arasında hata yapmıştır? Şimdi ilkinde bu eşitsizliği eksiyle çarpmış. Eksiyle çarptığı için eşitsizlik burada yön değiştirmiş. Normalde x çarpı y büyüktür olmuş. Eksi x y büyüktür eksi y kare. Birinci öncülümüz doğru. Daha sonra e, buradaki ifadede x kare her iki tarafa da, eşitsizliğin her iki tarafına da x kare eklemiş. X kare eksi xy, x kare eksi y kare. İkinci öncülde de bir hata yok. Sonra burada x parantezine almış. X parantezinde x eksi y gelmiş. Burada da iki kare farkından dolayı x eksi y, x artı y demiş. Burası da tamam. Burada dördüncü adımda ise burada e, x eksi y'leri sadeleştirmiş. X büyüktür x artı y kalmış. İşte burada hata var. Yani hangi arasında dediği için üç ile dördün arasında, yani burada geçiş yaparken dördüncü adımda değil direkt hangi adımların arasında demiş. üç ile dördün arasında hata vardır diyoruz. Çünkü buradaki x eksi y biz e, burada farkının negatif ya da pozitif olduğunu şimdi kontrol etmemiz gerekiyor. X eksi y, x y'den küçük olduğuna göre ben x'ten y'yi çıkarttığım zaman x eksi y negatif değerler. Buradaki ifademiz negatif olduğu için direkt sadeleştirdiğimiz zaman eşitsizliğin yönünü etkiliyor. Pozitif olmuş olsaydı sıkıntı yoktu. O yüzden buradaki ifademizi aslında şöyle yapacak. Karşı tarafa atıp x eksi y parantezine alabilir. Ya da dediğim gibi bunun negatif olduğunu fark edip eşitsizliğin yönünü değiştirmesi gerekiyordu. O yüzden bu aralıkta hata yaptığı için cevabımız C şıkkı geldi. on üçüncü soruda A B C gerçek sayıları için aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi A sayısı burada sıfırdan küçük, A'nın negatif olduğunu biliyoruz. A çarpı B'nin de negatif olduğunu biliyoruz. A negatifse o zaman B mutlaka pozitif olmalı ki çarpımlar negatif gelsin. Dolayısıyla A B'den kesinlikle küçük. Bu ikisine baktığımız zaman da şöyle diyebilirim. sıfır küçüktür C eksi B. B'yi diğer tarafa alırsam B de C'den küçük. O zaman sıralamamız belli aslında. A küçük, B, B de küçük, C olacak. Yani B şıkkı.
on dördüncü soruda A B C otomobillerinin yüz kilometredeki yakıt tüketimleri litre olarak sırasıyla verilmiş. Yakıt tüketimi bakımından bu üç aracın en ekonomik olanı A, en ekonomik olmayanı ise C'dir. Buna göre T kaç farklı değer alır? Şimdi buradaki yakıt tüketimleri litre olarak verildiğine göre o zaman en ekonomik olan bu olduğuna göre on üç eksi iki T küçükmüş. En e, ekonomik olmayan C olduğuna göre o zaman on dört en büyük olacak. Yani T artı dört küçüktür on dört. Buna göre şimdi mesela biz bu ikisini çözümlediğimiz zaman on üç eksi iki T, T artı dörtten küçük. Eksi iki T'yi diğer tarafa alsam üç T, dördü diğer tarafa alırsam dokuz, üçe böldüğüm zaman üç küçüktür T olacak. Daha sonra burada da bakalım T artı dört on dörtten küçükmüş. dördü diğer tarafa alırsam T de ondan küçük olacak. T'nin aralığı belli. üç ile on aralığında alabileceği değerler o zaman neler olacak? dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi T buradaki değerlerde şunu kontrol etmemiz lazım. Mesela on üç eksi iki T yakıt tüketimi sonuçta litre negatif olamaz. dört yazarsam sıkıntı yok. beş yazarsam sıkıntı yok. altı yazarsam sıkıntı yok. yedi yazarsam on dört, eksi on dört olacak. yedi, sekiz, dokuzu yazdığım zaman negatif değerler geliyor. Yakıt tüketimi sonuçta negatif litre olamaz. O yüzden alabileceği değerler dört, beş, altı olduğu için üç farklı tam sayı değeri alır. on beşinci soruda bir yaşam laboratuvarında araştırma yapan bilim insanları iki tip bakterinin hangi sıcaklıklar arasında canlı kaldıklarını gözlemlemiştir. A tipi bakterinin sınırlar dahil yüz, yüz santigrat ile dört yüz elli santigrat arasındaki sıcaklıklarda, B tip bakterinin ise sınırlar hariç elli santigrat ile üç yüz elli santigrat arasında canlı kaldıklarını saptamış. Şimdi hemen yazalım. A yüz ile dört yüz elli arasında ve dahilmiş. yüz ile dört yüz elli arasında, B ise elli ile sınırlar hariç demiş. elli ile üç yüz elli arasında. Buna göre bilim insanları bu bakteriler arasındaki ilişkileri her iki türün de canlı oldukları durumda incelemek istemektedirler. Çalışmanın yapılabilmesi için ortam sıcaklığının santigrat cinsinden aşağıdaki rakamların hangisine yer alması gerekir? Şimdi A ve B için ikisinin de ortak olması lazım. O zaman buradaki değerimiz ortak olarak sonuçta elliden büyük olduğuna göre içinde yüz var. Burada yüz dahil, burada da yüz dahil olduğu için A ve B için yüz kesinlikle dahil olacak. Şöyle gösterelim. Burada üç yüz elliye hatta üç yüz kırk dokuza kadar diyelim burada. üç yüz kırk dokuza kadar, burada dört yüz elliye kadar. O yüzden de hani hatta burada sonuçta küsuratlı da olabilir. Direkt üç yüz kırk dokuz bile demeyelim buradaki değerimize. üç yüz elliye kadar üç yüz elli dahil değil. Burada da sonuçta bunun dahil olan aynı şekilde bunun da içinde olduğu için direkt şöyle diyebilirim. üç yüz elli dahil olmayacak. O yüzden de aralığımız burada B şıkkında verilmiş olacak.
on altıncı soruda aşağıda aynı düzleminde bulunan üç ağacın metre birimine göre boyları ve ağaçların en üst noktasının diğer ağacın hangi noktasına geldiğini göstermiş. Ağaçlardan birinin boyu diğer ikisinin boyları toplamının yarısına eşit. Şimdi burada sıralama yaparsak B C'den küçük, C de A'dan küçük. üç ağacın boyları toplamı kaç metredir? Şimdi burada e, en küçük ve en büyük. O zaman burada tam ortadaki değer için aritmetik ortalama gibi düşünürsek buradaki ifademizde tam ortasına karşılık gelebilmesi için A ile B'nin toplamının yarısı o zaman ortadaki değeri bize vermiş olacak. Yani C değerini. Buradan A ile B'nin değerlerini topladığımız zaman üç x ile on dört eksi iki x topladığımız zaman on dört artı x bölü iki C'ye yani x artı dörde eşit. on dört artı x iki x artı sekize eşit oldu. X değerimiz de buradan altı geldi. üç ağacın boylar toplamı demişti. X değerimiz altı olduğuna göre on sekiz. Burası iki geldi. Burası on geldi. Topladığımız zaman da boylar toplamı otuz oldu. on yedinci soruda Hakan yüksek atlama yarışmasının finalinde iki metre yüksekliğindeki çıtayı ilk atlamasında on iki x eksi dört metre yukarı zıplayarak ve çıta, çıtaya dokunmadan geçmiş. O zaman şöyle söyleyebiliriz. on iki x eksi dört demek ki zıpladığı buradaki mesafe yani on iki x eksi dört. O zaman iki metreden yüksekmiş ki buraya hiçbir şekilde çıtaya dokunmamış. Daha sonra ikinci atlamasında ise çıta on santim yükseltilmiş. Şimdi on santim burada metre cinsinden olduğu için iki metreydi. on santim yani sıfır virgül bir metre. iki artı sıfır virgül birden iki virgül bir metre çıtanın yüksekliği. Bu defa ise üç x metre yukarı zıplamış ve çıta düşmüş. O zaman buradaki çıtanın yüksekliği üç x'ten burada düştüğüne göre demek ki çarpmış burada. üç x o zaman iki virgül birden küçük ki çıtaya çarpmış. Buna göre x'in alabileceği tüm değerler hangi aralıkta gösterilmiştir? Şimdi burada x'i yalnız bırakalım. on iki x burada büyüktür altı, x büyüktür bir bölü iki geldi. Buradaki değerimizi de aynı şekilde yalnız bırakalım. X burada da küçüktür. Karşı tarafa gönderdiğimiz zaman, paydaya gönderdiğimiz zaman iki virgül bir bölü üç gelecek. Şimdi şöyle diyeceğim o zaman x değerimiz bir, bir, bir bölü ikiden büyük, yani sıfır virgül beşten büyük. iki virgül bir bölü üç ise sıfır virgül yedi, sıfır virgül yediden de küçük olacak. Buna göre hangi aralıkta verilmiştir? Şimdi buradaki değerimizde dahillikler var mı ona bakalım. Burada üç x bu arada mesela burada her türlü büyük gelecek. on iki x eksi dört her türlü ikiden büyük. iki olmuş olsaydı zaten çarpardı, iki eşit olsaydı. Her türlü büyük. Ama burada üç x değeri iki virgül bire yani çıtanın boyuna tam eşit olmuş olabilir. Eşit olduğunda sonuçta çarptığında yine düşmüş olacak. Ya da iki virgül bir yani çıta daha da uzun olmuş olabilir. Eşit de olmuş olabilir dediğim gibi. O yüzden buradaki sıfır virgül yedi de eşit olacak. Yani buradan hangi şıkta verilmiş? C şıkkında cevabımız verilmiş. Evet arkadaşlar, basit eşitsizliklerle ilgili olan birinci testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.